Binanın güncel deprem yönetmeliğine uygun olup olmadığı ve tabii bunun resmi belgelerle, yani test raporu olur, proje uygunluk belgesi olur, bunlarla kanıtlanması.
Deprem sonrası yapıldı demek de yetmiyor o zaman.
Yetmiyor çünkü yanıltıcı olabilir. Bakın 1999 depremi sonrası yönetmelik esas olarak Mart 2007'de ciddi şekilde güncellendi. Yani diyelim ki bina 2008'de bitmiş ama ruhsatı 2007 Mart öncesine aitse eski yönetmeliğe tabi olabilir. O yüzden yapı ruhsat tarihini mutlaka kontrol etmek lazım.
Anladım. Gelelim şu meşhur iskana alındı meselesine. Bu ne demek tam olarak? Hep duyuyoruz.
Evet, çok duyulur. İşte burada kritik bir ayrım var, kaynak buna dikkat çekiyor. Bahsedilen iskan, binanın tamamı için belediyenin verdiği genel iskan mı, yoksa sizin alacağınız o bağımsız bölüm yani daire için alınan kat mülkiyeti tapusunun olmazsa olmazı olan yapı kullanma izin belgesi mi? Hani ferdi iskan da denir buna.
Asıl önemli olan bu ikincisi mi yani?
Kesinlikle. Asıl değerli olan o. Çünkü o belge sizin dairenizin projesine uygun yapıldığını ve yasal olarak oturuma hazır olduğunu gösteriyor. Hatta 2022 sonrası binalarda girişte bir QR kod oluyor. Oradan bile bu bilgiler kontrol edilebiliyor artık.
Peki tapuda kat mülkiyetli yazması yeterli bir güvence mi?
O da tek başına yeterli olmayabilir ne yazık ki. Kaynak, özellikle imar barışı gibi uygulamalarla yapı kayıt belgesi üzerinden kat mülkiyetine geçmiş yerler olabileceği konusunda uyarıyor. Yani bu durumdaki yerler aslında tam anlamıyla yasal ve teknik onayları almamış olabilir. O yüzden tapuda kat mülkiyeti yazsa bile o bahsettiğimiz yapı kullanma izin belgesinin varlığını ayrıca sormak, hatta görmek en garantili yol.
Çok net oldu bu.